Tif Radyo.
Gecenin karanlığında sokak lambalarının titrek ışığı altında bir gölge beliriyor. O gölge tarihe Türkiye'nin en kanlı seri katili olarak geçecek bir adamın, Yavuz Yapıcıoğlu'nun gölgesi. Bugün sudan sebeplerden işlenen korkunç cinayetlere, kan donduran hikayesine beraber tanıklık edeceğiz. Ben Samira Kadriye ERDEM. Yıl bin dokuz yüz doksan dört, İstanbul'un yoğun kalabalık sokaklardan birinde sabah saatlerinde genç bir kız Yavuz Yapıcıoğlu'na "Günaydın" dedi. Bu masum selamlaşma vahşetin başlangıcı oldu. Yapıcıoğlu'nun bu selamı bir tehdit olarak algıladı ve yanında taşıdığı tornavidayla önce genç kıza, ardından onu durdurmaya çalışan iki kişiye saldırdı. O gün üç kişi hayatını kaybetti. Bu onun ilk cinayetiydi ancak son olmayacaktı. Yapıcıoğlu'nun bu cinayetle birlikte insan hayatını değersiz gören bir canavara dönüşecekti. Yavuz Yapıcıoğlu'nun cinayetlerini işlemek için genellikle tornavida kullanıyordu. Kurbanlarının çoğu sıradan insanlardı. Rastgele seçilmiş, sokaklarda karşısına çıkan insanlar. Herhangi bir tartışma ya da yanlış bir bakış onun öfkesini tetiklemek için yeterliydi. Bir gün Pertevniyal Lisesi'nin önünden geçiyordu. Orada bir öğrenci ile hademe arasında bir tartışmaya şahit oldu. Hiçbir ilgisi olmadığı halde tartışmaya müdahil oldu ve hademe defalarca bıçaklayarak öldürdü. Sebep? Belki de hademenin ses tonu ya da davranışı onu rahatsız etmişti. Ancak bu asla bir cinayeti haklı çıkaramazdı. bin dokuz yüz doksan beş yılında Yapıcıoğlu'nun vahşetinin bir başka örneği yaşandı. Bir çilingirle tartışmaya girdi. Tartışma büyüdü ve Yavuz çilingirciyi öldürdü. Bir cinayet toplumda büyük bir korkuya neden oldu. Artık insanlar herhangi bir tartışmadan ölümle sonuçlanabileceğini düşünüyordu. Yapıcıoğlu'nun cinayetlerinden biri de kendi ailesinden birine yönelikti. Bir gün kız kardeşiyle yaşadığı bir tartışma sırasında kontrolünü kaybetti ve onu öldürdü. Bu olay Yavuz'un sadece tanımadığı insanlara değil kendi ailesine de karşı ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi.
Polis kayıtlarına göre Yavuz Yapıcıoğlu'nun kesin olarak on sekiz kişiyi öldürdüğü biliniyor. Ancak bazı kaynaklar bu sayının kırk üçe kadar çıkabileceğini iddia ediyor. İtiraf edilmeyen, kayıtlara geçmeyen daha birçok cinayet olabilir. Kurbanlarının çoğu masum insanlardı. Yavuz rastgele seçtiği kurbanlarına karşı acımasızca davranıyordu. Yapıcıoğlu ilk kez yakalandığında cezai ehliyeti olmadığı gerekçesiyle serbest bırakıldı. Ancak bu daha fazla ölüm anlamına geldi. Serbest kaldıktan sonra cinayet işlemeye devam etti. Sonunda tekrar yakalandı ve bu kez akıl sağlığının yerinde olduğuna dair rapor aldı. Bugün Tekirdağ Kapalı Cezaevinde tutuluyor. Ancak işlediği cinayetler toplum üzerinde kalı- kalıcı bir yara bıraktı. Her cinayet bir hayatı sonlandırır ama Yavuz Yapıcıoğlu gibi biri sadece hayatları değil, toplumun huzurunu ve güvenini de yok etti. Sudan sebeplerle gelen ölümler bize insan hayatının ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha düşündürüyor. Bu gece Türkiye'nin en kanlı hikayelerinden birini dinlediniz. Bir sonraki Kanlı Gece programında görüşmek dileğiyle. Ve unutmayın, karanlık sadece gecenin değil, bazen de insanların içindedir. İyi akşamlar.
Tif Radyo.